Arkadaşlar, ben İstanbul Çamlıca'dan Ramazan Eyüpoğlu. Herkese selamlar, saygılar. Uzun yıllardır güvercin hobisiyle uğraşmaktayım. Bayram arkadaşımızın ricası üzerine böyle bir video çekme gereksinimi gördük. Arkadaşlar, çocuklukta dededen kalma bu hobiyi zaman içinde sevgiye, aşka dönüştü. Elimizden geldiği kadar nacizane biz de kendimizden bir şeyler katmaya çalıştık. Türkiye'nin birçok yerine reklam olmasa da güzel güvercinler verdik. Birçok arkadaşımıza güzel yavrularımız çıktı. Rabbime şükürler olsun. Güzel hizmet ettik bu hobiye. Kuşlarımızdan bazı incelikleri şimdi size burada göstermek istiyorum. Videonun ilerleyen bölümlerinde de kuşlarımızın resimleri, kafesimizin iç kısmı. Bu iş damızlık, bakıcı ve yavru kafesi olarak 3 kısımdan oluşmaktadır. Damızlıklarımızdan almış olduğumuz sezonluk yavrularımızı elimizden geldiği kadar güzel, hasta etmeden aşısını yapıp iç parazit, dış parazit tüy attırıp birçok insanın da işine yarayacak şekilde belli bir bedel karşılığında veriyoruz. Çıkan yavrularımızdan kendimize damızlık yapıyoruz. Bunlardan bazılarını size de göstermek istiyorum. Bu kuşun annesi babası yine bu çalışmalarımızdan çıkan güvercinlerden. Bu kuşlardaki özellik perçem, öngülü, arka tacı, omuzlarının geniş olması, boynunun kısa olup gırtlağının ne kadar daha kalın olması kuşun değerini artırıyor. Belinin kalın olması, arkasının uzun olması. Eski annelerimiz kızlarını taradıkları zaman saçını yukarıdan aşağı tarayıp ortadan ayırması misali sargılı paça dediğimiz yukarıdan aşağı ne kadar güzel olursa paça takımı kuşun değerine o kadar daha şey katıyor. Arkadaşlar, bu kuş daha yavru, yeme yeni düşmüş. Anne babadan yeni yeni şeyi kesmeye başladı. Yemi kesmeye başladı. Aç bırakıyorum. Yeme vurmaya başlasın. Bu konuda başarılı olduğumuza inanıyorum. Allah nasip ederse, Allah kimsenin emeğini zayi etmesin.
Bu da yine o familyadan, ondan biraz daha belki büyüktür. Bu da yeni düşen yavrularımızdan. Bunlar genelde çift tepe çalışması. Yavruların kimisi böyle kepez geliyor, kimisi çift tepe geliyor. Kuşlar tabiri caizse kartal dediğimiz böyle kuşlardan çıkma. Kimisi bu kuşları gördüğü zaman bunlardan da kuş olur mu diye aklının bir köşesinden geçiriyor. Fakat bu hayvanlar 99 derece değişip tüy yapısı, bütün fiziki yapıları oturup muazzam derecede kuşlarımıza güzellik katmaktadır. Irkımızı büyütmek için şebap kuşların önünde bir takım çalışmalar yaptık. Süs kuşlarına kırdık. Sonuçta bu kuşlar uzak mesafeden hedefe gelip takla atıp fişek çeken kuşlar değil. Kostüm özelliği olacak. Kostüm özelliği derken masada endamı olacak, yani manken gibi bırakıldığı zaman zevk verecek, keyif verecek yani yetiştiricisine. Hayvanların iskelet yapısını elimizden geldiği kadar uzattık. Elimizden geldiği kadar hayvanların iskelet yapısını uzattık. Daha da güzel şeyler yapmak üzere çalışıyoruz. Eksik gördüğümüz yönlerini biraz daha düzenlemeye çalışıyoruz. Bunlar arkadaşlar kış yavruları hepsi. Tüyden sonra 99 derece değişiyor. Yani yetiştiricisi dahi tanıyamayacağı şekilde hayvanlar kılıktan kılığa giriyor. Her sene düzenli olarak kuşlarımızın içine bir şekilde ama dişi ama erkek olarak kan sokuyoruz. Kuşlarımızı biraz daha şekle almak için, eksik gördüğümüz yönlerini katmak için hep kendi arasında aynı ırkı melezleme yapıp devam ettirdiğimiz zaman soy ufalmaya başlıyor. Soyu büyütmek için mecburen hangi hayvan olursa olsun, oyun kuşu dediğim gibi oyun kuşu değil bunlar. Hele içlerinde mutasyon çalışmaları da var. Eski orijinal kuşlarımız da var. Fizikleri iri olan. Yani bu işte zevk alıyoruz. Dileriz siz de yapmış olduğumuz paylaşımlarınızdan memnun kalırsınız. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Hoşça kalın.